Hep hayalim babam bir saat almaktı. Bir saati vardı hani böyle cebin içine hani koyardı. Her zaman da bozuluyordu o saat, çalışmıyordu.
Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın?
Dedim baba inşallah bir gün para kazanırsam hani hani ben sana güzel bir saat alacağım. Kısmet olmadı, alamadık babam hani şu andaki hani oldum şey <laughs> göremedi.
Sulara mı yazdın, tez unuttun beni.
Bir saat aldım yirmi üç sene önce. Hep aynı saat abi. Saat bozuluyor, düzeltiyorum. yirmi üç saati hani bu babamdaki kalan bir şey olsun diyorum hep. O yüzden hiç saatimi değiştirmedim. Hani hani o babamın ona alamadım bir saati, hani taktım ya.
Hayli zaman oldu, ne aradın sordun, hayli vakit doldu, gelmedin durdun, hasretin hançeri.
Yani babam keşke bugünleri görseydi.